Evet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gaybı ve geleceğe dair bilgileri, hakikatleri bilmesi hususunda bir mevzumuz var. Malumunuz gaybı sadece Allah bilir ki ayet-i kerimede Cenab-ı Peygamber'e şöyle dedirtiyor Cenab-ı Hak yani. Hani de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanındadır demiyorum. Gaybı da biliyorum demiyorum yani. Ama e, buradaki hani gayb mevzunu açıklayacak olursak e, bu meseledeki gayb mevzusu Allahu Teala'nın dilediği bilgiyi dilediği kullarına bildirmesiyle alakalı bir durum yani. Allah Resulü bizim bilmediklerimizi de bilir yani. Çünkü Cenab-ı Peygamber'e Cenab-ı Allah bildirmiş. Evet. Bu gaybı böyle değerlendirmek gerekiyor. Buna dair hususen kıyamete dair olacak haberlerin, e, olacak meselelerin haberi bize ashab-ı kiramdan ulaşmışlar. Huzeyfe İbnül Yaman buyuruyor ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve kıyamete kadar olacak ne varsa hepsini orada bir bir haber verdi. Bu bilgileri ezberleyen ezberledi, unutan unuttu. Ashab-ı kiramdan olan arkadaşlarım bu haberleri bilirler. Peygamber Efendimizin haber verdiği bu olaydan, olaylardan bir kısmını yaşadığım zaman Resulullah'ın onu haber verdiğini hemen hatırlıyorum. Bu tıpkı bir adamın uzakta bulunan bir tanıdığının yüzünü unutması, sonra onu görünce de hemen tanıyıvermesi gibidir buyuruyor. Yani e, Huzeyfe İbnül Yemani hatta buyuruyor ki üç yüz küsüre yakın bilgi var buyuruyor. Kıyamete kadar kopacak olacak meselelerde hakkında bende üç yüz küsür bilgi var. Hatta sitemkarane buyuruyor ki bilmiyorum arkadaşlarım o bilgileri unuttular mı? Yoksa fitneden korktukları için unutmuş gibi mi yapıyorlar? Bilmiyorum. Vallahi Peygamber aleyhisselam o günden dünyanın sonuna kadar meydana gelecek üç yüzden fazla fitneyi ön ayak olacak kimsenin adını, babasının adını ve kabilesinin ismini dahi haber vermiştir buyuruyor. Evet.
Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahireti teşriflerinden hemen önce bir kuşun gökte nasıl kanat çırptığına varıncaya kadar her konuda bize bilgi vermiştir buyuruyor. Evet. Hatta Mekke'yi, Kudüs'ü, Yemen'i, Suriye'yi ve Irak'ı Müslümanların fethedeceğine dair bilgiler verdi. Önce Müslümanların düşmanlarını nasıl yeneceklerine dair Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunu da Habbab bin Eret radıyallahu anh naklediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını başının altına yastık yapmış, Kabe'nin gölgesinde dinleniyordu. Ona müşriklerden gördüğümüz işkencelerden şikayette bulunduk ve "Ya Resulallah, bize yardım dilemeyecek, Allah'a bizim için dua etmeyecek misin?" dedik. Ashab toplanmış Hazreti Peygamber'e, hususen o işte İslam'ın bi'setin ilk yıllarında Mekkeli müşriklerin eza ve cefalarından demek ki illallah etmişler. Hazreti Peygamber'e münacatta bulunuyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle cevap veriyor. Önceki ümmetler içinde bir mümin tutuklanır, kazılan bir çukura konulurdu. Sonra da bir testere ile başından aşağıya ikiye biçilir. Eti kemiği demir tırnaklarla, tırmıklarla taranırdı. Fakat bugün bu yapılanlar onun bütün bu yapılanlar onu dininden döndürmezdi buyuruyor. Önceki ümmetlere böyle işkenceler yapılmış. Yemin ederim ki Allah Celle Celaluhu mutlaka bu dini hakim kılacaktır. Öylesine ki yalnız başına bir atlı Allah'tan ve sürüsüne kurt saldırmasından başka hiçbir şeyden korkmaksızın, endişe etmeksizin Yemen'deki San'a şehrinden Hadramut'a kadar emniyetli bir şekilde gidecektir. Ne var ki siz sabırsızlanıyorsunuz buyurmuş. Evet. Yine hicretin altıncı yılında Mekke yakınlarındaki Hudeybiye mevkiinde Mekkelilerle yapılan Hudeybiye Antlaşması. Malumunuz ilk başta bakıldığında sanki Müslümanların e, aleyhine bir antlaşmaymış gibi görünüyor. Müslümanlar moral ve motivasyonları bozuk bir şekilde Medine'ye dönüyorlar. Ama Medine'ye dönerken Cenab-ı Hak Bismillah inna fetahna leke fethan mubina ayet-i kerimelerini indiriyor. Fetih suresine. Biz sana apaçık bir fethi nasip ettik diye.
Ve neticesinde zaten bir yıla yakın bir sürede Mekke'nin fethi gerçekleşiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazvesinde çadırında dinlenirken ashab-ı kiramdan Avf İbni Malik huzuruna girdi. Sohbet sırasında Fahri Cihan Efendimiz ona kıyamet kopmadan önce şu altı şeyin meydana geleceğini haber verdi. Birincisi kendisinin ahirete teşrifini, ikincisi Kudüs'ün, Kudüs'ün fethini, üçüncüsü koyun kırımı gibi bir kırım olacak ve bunun ismi de veba olacak. Yani bir salgının gerçekleşeceğini, malın çoğalmasını, hatta öyle ki bir adama yüz dinar verilse bile adam bundan memnun olmadığı gibi az verildi diye de kızacak. Her Arap'ın evine girecek bir fitneden bahsetti bir de. Bu da beşincisi oluyor. Altıncısı ise Rumlarla yapacağınız barış antlaşmasından sonra düşmanlarınız antlaşmayı bozacak, seksen kumandanın bayrağı altında toplanacaklar ve her bayrağın altında on iki bin kişi olmak üzere bir milyona yakın ediyor. Yani bir ordu size saldıracak. Allah alem ki Haçlı, Haçlı orduları gibime geliyor tabi. Hani daha teferruatlı bakmak lazım bunların şerhlerine. Bir de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'in, Suriye'nin ve Irak'ın fethedileceğini ayrı ayrı haber verdikten sonra bu ülkeleri fetheden kimselerin Medine'ye geri döneceklerini, orada bulunan ailelerini ve yakınlarını alıp tekrar o ülkelere gideceklerini haber veriyor. Gerçekten de öyle oluyor. Bakın ashab-ı kiramın çoğu Şam'ın fethinden, Yemen'in fethinden sonra oralara yerleşiyorlar. Yani e, artık dünyalarını orada kuruyorlar diyelim. Çoğunun kabri saadetleri de oralarda yani. Ashab-ı kiramdan Adi bin Hatim'in haber verdiğine göre bir gün Fahri Cihan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna bir adam geldi ve yol kesen haydutlardan şikayette bulundu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Adi bin Hatim'e dedi ki, Adi, Hire'yi gördün mü diye sordu. Ona Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki, görmedim ya Resulallah ama duydum demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuş ki bunun üzerine, eğer ömrün olursa Kabe'yi ziyaret etmek üzere Hire'den çıkacak bir kadının Allah'tan başka hiç kimseden korkmadan tek başına güven içinde seyahat ettiğini göreceksin diyor. Adi bin Hatim bunu görüyor yani. Hazreti Ömer dönemindeki o huzur ve güven ortamında gerçekten Hire'den, Sana'dan, Yemen'den çıkan bir insan te Şam'a kadar güvenli bir şekilde gidebiliyordu. Evet.
Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye savaş açılacağını bildirmiş. Ki Yezid devrinde bu gerçekleşiyor aleyhillâne. Hicretin altmış üçüncü yılında Medineliler Emevi yönetiminin haksız uygulamalarına karşı çıktılar. Ve Emevi kuvvetleriyle Harretül Vakim denilen yerde karşılaştılar. Buna Harre vakası da deniliyor. Burada yaklaşık üç yüz sahabi şehit oluyor muhteremler. üç yüz sahabi Emevilerin saldırısı altında kalıyor. Yani Medine ehlinin neredeyse tamamını orada katlediyorlar, şehit ediyorlar yani. yedi yüzden fazla hafız ölüyor ki o zaman için önemli yani, zaten ortada çok fazla Kur'an nüshası yok. Ee, ve Hudeybiye ashabından hiç kimse hayatta kalmıyor. Onların da çoğu sahabiden malumunuz. Evet. Malları yağma ediliyor. Çocukları işte e, namuslarına el uzatılıyor. Medine ashabının e, kadınlarına tecavüz ediliyor. Hatta o tecavüzlerden doğan çocuklara da evladül harre diyorlar yani. O zaman için öyle bir söylem gelişiyor yani. O Emevilerin yapmış olduğu ikinci büyük zulüm. Birincisi Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehadeti Ehli Beyt'in. İkincisi de yani Hazreti Hüseyin'i Ehli Beyt'i şehit etmekle kalmıyorlar. Medine ehlini de ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Böylesine bir zulüm yani. Cenab-ı Hak karşılığını versin inşallah yani öbür dünyada. Bu zulme ortak olanlara. Evet. Hazreti Peygamber Efendimiz bu olayları ha- haber verdikten sonra buyuruyor ki bir zaman gelecek insanlar Medine'yi şu hayır ve bereketiyle bırakacaklar. Orada rızkını arayan hayvanlar, kuşlar dışında hiçbir insan bulunmayacaktır. Medine'ye son olarak Müzeyne kabilesinden iki çoban koyunlarına seslenerek girecek. Onlar da şehri bomboş, korkunç bir halde bulacaktır. Onlar da Saniyetül Veda vardıklarında yüzleri üstüne düşüp öleceklerdir. Artık kıyametin son demleri yani Mekke ve Medine terk edilecek. İnsanlar dini bıraktıkları için, dinden yüz çevirecekleri için ve hani şöyle de belki bu anlaşılabilir bu hadis-i şerif, ahirete e, yani kıyametin e, yaklaşmasına da e, dair yeryüzünde Müslüman kalmayacak. Çünkü Allah-u Teala Müslümanın üzerine kıyameti koparmayacak buyuruyor. O yüzden oralar bomboş olacak diyorlar. Hazreti Peygamber Efendimiz bize öyle bir haber veriyor yani. Evet.
İran'ın Kisra'sı ve Bizans'ın Kayseri, e, hani bunların hazinelerinin paylaşılacağına dair. Hatta İran Kisra'sı Hazreti Peygamber'in mektubunu eline aldığında yırtıp atıyor. Hakaret ediyor. Hazreti Peygamber'e elçisi bu haberi verdiğinde Efendimiz buyuruyor ki Allah onun bütün malını, saltanatını yerle bir etsin. Gerçekten de öyle oluyor yani. Hazreti Ömer döneminde iki toprakta fethediliyor. Evet. Hazreti Peygamber Efendimiz buyurmuş ki yararlı işler görmekte acele ediniz. Zira yakın bir gelecekte karanlık geceler gibi bir takım fitneler ortalığı kaplayacaktır. O zaman da insan mümin olarak sabahlar, kafir olarak akşamlar, mümin olarak geceler, kafir olarak sabahlar, dinini küçük bir dünyalığa satıverir buyuruyor. Evet muhteremler. Yani kuşkusuz bu zamanları yaşıyoruz. Maalesef Cenab-ı Hak bizleri muhafaza buyursun. Pek yakında Müslümanın en hayırlı malı, malı dinini fitnelerden korumak için yanına alıp dağ başlarına ve otlak yerlere çekileceği koyunu olacaktır yani. Ee, şehirlerdeki fitneden korktuğu için gerçekten bugün yani insan hani Erzurum özelinde konuşsak Cumhuriyet Caddesi'ne çıkmaya korkuyor yani. Evet. Benden önceki bütün peygamberlerin görevi ümmetlerini iyi olduğunu bildikleri şeye davet etmek, kötü olduğunu bildikleri şeyden de sakındırmaktı. Ümmetinizin huzur ve sükûnu önce gelenler zamanındadır. Yani ashab-ı kiram zamanında. Ümmetin huzur ve sükuneti ashab-ı kiram zamanında. Daha sonrakilerin başına çeşitli belalar ve bilmediğiniz kötülükler gelecektir. Öyle fitneler çıkacaktır ki bu fitnelerin bir kısmı diğerlerinden daha hafif olacaktır. Yine öyle fitne ve kargaşa çıkacaktır ki onu gören mümin işte beni bu mahveder diyecektir. Sonra ortalık sakinleşecek, arkasından öyle müthiş bir fitne çıkacaktır ki mümin işte bundan kurtuluş yoktur diyecektir. Öyle büyük hadiseler meydana gelecektir. Ben sizin dünya hırsıyla birbirinizle kapışmanızdan, birbirinizi katletmenizden ve sizden öncekiler gibi helak olup gitmenizden korkuyorum buyuruyor Hazreti Peygamber. Benden sonra sağ kalıp uzunca bir hayat sürenler pek çok ihtilaflar görecekler. O zaman sizin üzerinize gerekli olan benim sünnetime ve Hulefai Raşidin'in sünnetine sımsıkı sarılmanızdır. Evet.
Birbirinize iyiliği tavsiye edin. Kötülükten sakındırın. Ancak cimriliğe boyun eğildiğini, nefsani arzuların önüne çıkarıldığı, öne çıkarıldığını, dünyanın dine tercih edildiğini, fikir ve kanaat sahiplerinin ilahi emirleri bırakıp kendi görüşlerini beğendiğini gördüğün zaman başkalarını bırak, kendi başının çaresine bak ve halkın alt tabakasından uzak dur. O zaman önünüzde öyle günler olacaktır ki o günlerde dinin buyruklarına uymak için gösterilecek sabır tıpkı avuçta kor tutmak gibi zor olacaktır. Hani dinin emirlerini yerine getirmek için gereken sabır avuçta ateş tutmak kadar zor olacaktır. O günlerde dinin bir buyruğunu yapana sizden elli kişinin yaptığı ibadetin ecri ve sevabı verilecektir buyuruyor Fahri Cihan Efendimiz. Cenab-ı Hak bizleri fitnenin her türlüsünden muhafaza buyursun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatlerine nail eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.